Merhaba arkadaşlar. Bugün size Apotemi Yayınları'nın TYT Fen Bilimleri Konu Özeti kitabını tanıtacağım. Öncelikle sözel ve eşit ağırlık öğrencileri için bu kitap 10-15 bandında yapmak isteyen fen bilimlerinde 10-15 bandında yapmak isteyen öğrenciler için çok ideal bir kitaptır. Ayrı ayrı fen dersleri, fizik, kimya, biyoloji dersleri almak yerine bu Apotemi Konu Özeti kitabını alırsanız tüm derslere bir kitapta erişebilirsiniz. Hem de maddi açıdan da sizin için daha iyi olur. Kitaba baktığımızda içindekiler bölümü karşımıza çıkıyor. Fizik, kimya, biyoloji gördüğünüz gibi 3 derste tek bir kitapta toplanmış durumda. İlk başta fizik bölümüne bakıyoruz. İlk konumuz olan fizik bilimine girişten konu anlatımı veriyor. Sonra burada dikkat bölümü vermiş. Hatırlatmalar yapıyor. Örnek soru verip soruların çözümü var. Çok renkli, çalışma isteğini artıracak bir kitap. Gördüğünüz gibi. Kısa kısa dikkat, unutma bölümleriyle de daha çok size konuları hatırlatıyor. Örnekler veriyor, çözümleri var. Fen kısmı, fizik kısmı buralar. Kimyaya geçiyor arkadaşlar. Yine de aynı şekilde kimyada ilk üniteden başlıyor. Kimya biliminden yine aynı renkli, dikkat, unutma bölümleri mevcut kitapta. Kitap tanıtımımız böyle arkadaşlar. Dediğim gibi bu kitap eşit ağırlık ve sözel okuyan öğrenciler için çok iyi bir kitaptır. Tüm dersler bir kitapta bulunuyor. O yüzden bu kitabı almanızı tavsiye ediyorum.